Dedim tatlı bir yarışmaya götüreceğim sizleri. Ankara'da bal yeme yarışması vardı. on rakip yan yana oturdu. üç dakikada önlerine koyulan yedi yüz gramlık petek balları mideye indirmeleri gerekiyordu. Ancak içlerinden biri çok hızlı çıktı.
iki, bir, sıfır. Başla.
Vallahi çok güzeldi.
Neredeyse çiğnemeden yuttunuz.
Bitirdim.
Diğer yarışmacılar daha bala dokunamadan o çiğnemeden yuttu. bir kiloya yakın balı elli beş saniyede yiyerek rekor kırdı.
Rekor kırdınız biliyor musunuz? elli beş saniye. Bu kadar hız, yedi yüz gram bal.
Organik ürünleri çok seviyorum. Organik olduğu için yedim.
Türkiye Arıcılık Fuarı'nda yapıldı bal yeme yarışması.
Bal yeme yarışması şimdi başlıyor. Toplamda on yarışmacı yerini aldı ve heyecan dorukta. Bakalım üç dakikada ne kadar bal tüketebilecekler?
Heyecanlıyım şu an. İlk defa bu kadar fazla bal yiyeceğim. Bakalım ne olacak.
Balı seviyoruz da bakalım yiyebilecek miyiz?
İddialı mısınız?
İddialıyım tabii ki.
Ben daha önce bir kilo bal yemişliğim olmuş.
Daha önce denemişti, iddialıydı da.
Yarışma başladı ve yarışmacıların hepsi birbirinden iddialı. Bin liralık ödülün sahibi kim olacak? Şimdi soralım. Yiyebilecek misiniz? Yiyebiliyor musunuz?
Nefesler tutuldu. üç dakikaları vardı aslında ama yarışmacılardan biri hepsinden hızlıydı. Birinciliği Serkan Eseroğlu kaptı.
Dibini de sıyırabilirim yani, bakın orijinal şöyle. İşin sırrı dediğim gibi organik olduğu için ben tamamen karakovan balı, o yüzden severek yedim yani. Aynen.
Ödülün de sahibisiniz. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Sahibiyiz aynen. E, ne yapalım yani, ihtiyaçlarımızı harcarız.
Yarışmanın birincisi bin liralık ödülün sahibi oldu. İkinciye beş yüz, üçüncüye de iki yüz elli lira verildi. Renkli görüntülere sahne olan fuarda birbirinden ilginç ballar da görücüye çıktı.
Balın hiç kolonyası, sabunu, kahvesi olur mu demeyin çünkü oluyor. Bu fuarda balın her çeşidine ulaşabilirsiniz.
Ben üniversite yıllarımda kolonya üretmeye başladım.
Bu balın en büyük özelliği ise içerisinde altın parçacıkları bulunması. Kilosu ise tamı tamına altı bin lira.
Biz şimdi haberde ilk önce ödülü bir milyon duyunca beynimiz uçtu. Biz niye kaçırdık falan dedik. Bin liraymış meğerse. Gitmeye değmez ama olsun, afiyet olsun.